Oğlum da en son sokakta şey yapmaya gitmişti ya. Oyun oynamaya. Nerede kaldı? Dur ben şu çocuğu bir arayayım. Saatinden. Şimdi saatin çalsın. Çenenent çenenent. Çenenent çenenent.
Efendim baba.
Oğlum hadi artık eve gel. Saat sabah 6'da, yani çok erken kalkmışsın oğlum. Sen kaçta kalktın?
7'de baba.
6 şu an saat. Hadi oğlum eve gel artık, yemek ye. Sonra bir daha çıkarsın.
Tamam babacığım, geliyorum.
Ödül, oğlum seni bir yarışmaya yazdırdım. Ödül aldın mı?
Aldım.
Göster bakayım bana ödülünü.
Bisiklete binme yarışında babacığım.
Vay canına.
Gördün mü baba, bak bak.
Gördüm oğlum.
Birinci oldum. Yükseklerden atlama bisikletle.
Oha gerçekten.
Skate parkta yaptılar yarışmayı.
Oğlum bir dur, sana romat göndereyim. Heh. Versene oğlum, bir bakmak istedim.
Al babacığım.
Ver. Vay canına, bu muydu oğlum ödülün?
Evet babacığım.
Al hadi oğlum ödülünü geri.
Tamam.
Yani bugün seni tebrikler ediyoruz. Alkış. Evet. Gel gel oğlum, yeni evimiz vardı, böyle update geldi. Bir gel oğlum, kasanın nerede olduğunu göstereyim.
Geldim babacığım. Heh.
Bak oğlum, ilk kasayı bulmak için buradan böyle yukarı çıkıyorsun, tabii çıkabilirsem. Hı, çıktım. Bak oğlum, kasa çok güzel bir yerde. İlk böyle aşağıdasın değil mi? Şu tahtanın hemen yanından şöyle yukarı çıkıyorsun.
Ee?
Sonra bak buraya gelip şuranın üstüne çıktım. Bak oğlum, burada ipler var. İplerin üstüne çıkıyorsun ve böyle akrobasini geliştirerek böyle iplerin üzerinde yürüyorsun.
Ee?
Ve oğlum sonra şu kutuların olduğu yere ulaşıyorsun. Kasa burada.
Aa, kimse bulamaz baba bu kasayı.
Çok gizli değil mi oğlum?
Sen nereden buldun baba?
Oğlum benim evim, herhalde bulacağım.
Yani dışarıdan kimse patlatamaz bu kasayı.
Patlatamaz.
Emin misin?
Burayı hiç kimse bulamaz.
Emin misin?
Evet oğlum, benim Doruk diye bir tane bir yıllık dostum vardı, o bana gösterdi.
Hmm.
Bak oğlum bak bak, sana bir şov yapayım mı? Backflip show. Nasılım oğlum?
Harikaymış baba.
Hadi gel oğlum, Emin abinlere gidelim. GTA oğlum gerek yok gelmene. Gelmene gerek yok oğlum, bizim evde PlayStation aldım, GTA var içinde.
Gerçekten mi?
Evet oğlum, dur ben sana GTA'yı açayım.
Hadi et bakalım babacığım.
Brookhaven TV burası değil.
Hı.
Oğlum ayarlıyorum. Hemen GTA'yı nerede? Hah, al oğlum bak, oyna GTA'nı.
Ana.
Headshot.
Shit. Oğlum bunlar çok küfür ediyor ama.
Ya olsun babacığım ya, bir şey olmaz.
Hemen televizyonu şuradan fişini keseyim. Çık çık.
Oyun bu baba ya.
Kalk hadi çekim yap evde.
Ya istemiyorum baba ya.
Al. Kalk çekim yap evde. Al video çek.
Oho. Yandık ha. Her şey yasak. Her şeye mi karışıyorsun baba ya?
Hadi çek videonu.
Tamam çekiyorum.
Dur oğlum facecam.
Karışmayın bana ha. Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler. Şimdi size yeni evimizi tanıtacağım.
Merhaba.
Şimdi bu bizim televizyonumuz.
Ver oğlum ben çekeyim.
Şimdi gidiyor. Ay baba susar mısın? Baba susar mısın?
Aa bak şarj bitti oğlum.
Bitmez baba. Ya baba ya.
Bak şarj bitti.
Öf be.
Hadi ben çekeyim. Dur şurada bir telefon buldum. Merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tanıtacağım. Burada lavabomuz var. Arkadaşlar burada salonumuz, mutfağımız var. Burada arkadaşlar bir tane uyuma yerimiz, dolaplarımız, bilgisayarımız var arkadaşlar. Burada sanat yerimiz var arkadaşlar. Burada oğlum çizimlerini geliştiriyor. Burada arkadaşlar yatağımız var. Burada uyuyoruz. Ardından arkadaşlar bu dolapların üstüne çıktığımızda bir tane ipler olacak. O iplerden arkadaşlar akrobasi yapıp geçebilirsiniz. Akrobasi yapıp arkadaşlar şey olabilirsiniz. Böyle pro uzman işte. Good hacker her neyse olabilirsiniz. Ben böyle geçtiğimizde kasamızda burada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın. Bay bay. Ha oğlum çektim videomu.
Tamam babacığım. Bana niye çektirmedin onu anlamadım.
Oğlum bak neden sana çektirmedim biliyor musun?
Neden?
Artık benim telefonumu rahat bırak diye. Oğlum bir kalk bir kalk. Bak. Oğlum sana ne aldım göstereyim mi?
Ne aldın baba?
Gel. Kapa gözlerini.
Kapattım.
Ha, çok mutlu olacak. Dur oğlum kapa kapa düşeceksin.
Arkamı dönüyorum baba görmeyeyim diye.
Dur ama boyun velet. Yani göremiyorum. Ay, ay, eğil.
Tamam mı baba, döneyim mi?
Bir dakika. Ya bir dakika. Boyu çok küçük oğlum, veremiyorum yani. Dur bir dakika şuradan vereyim. Ah, niye veremiyorum ya?
Böyle döneyim.
Dur dur kapa gözlerini.
Tamam, arkam dönük.
Dur oğlum düşeceksin, merdivene yaklaş. Bak oğlum sana ne aldım.
Yuppi!
Tamam ama şimdi bırak.
Kamera. Niye bırakıyorum ya?
Daha çekmeyeceksin. Gel dışarıyı çek. Arabamızı tanıt. Çık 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 çık. Tamam.
Hop gel.
Baba yağmur yağıyor ya.
Olmaz bir şey. Kapşonu tak.
Evet arkadaşlar.
Ay o şey ne ya?
Hoş geldiniz.
O elindeki kamera ne oğlum?
Anne ya çekilir misin şuradan? Evet arkadaşlar.
Sus ya. Ver o kamerayı bana çabuk.
Gördüğünüz gibi arabamız bir... Ah, araba nerede?
Ver bana o kamerayı çabuk.
Ya vermiyorum anne.
Kızdırtma beni. Deli olacağım.
Babam almış.
Sus, başlatma bana.
Oynayayım diye.
Sus, o kamera oyuncak değil, ver bana.
Baba oyun... Ya babam nerede?
Ver bana o kamerayı. Al.
Baba.
Şimdi o ödülünü de kırayım da. Ver bana ödülü. Ödülünü kaldırdım, yukarıdan atıyorum. 1, 2, 3. Hey İclal, sen ne yaptığını sanıyorsun? Çocuğun ödülünü kırmışsın. Git çabuk evden. Oğlum senin ödülünü mü kırmış? Oğlum annen senin ödülüne bakmış mı?
Yok yok babacığım. Evet bakmış babacığım ya. Ben birazcık yaramazlık yapmıştım.
Sevdi mi?
O da ha, evet evet yukarıya koymuş.
O da kırarım diye uyarmış mı seni? Ha anladım.
Gel babacığım gidelim.
Hadi oğlum gel gel oğlum, arabaya gel arabaya. Ha, tanıt hadi tanıt oğlum.
Tamam babacığım ama nerede benim şeyim, annem aldı kameramı.
Ha annen aldıysa bak şöyle ben 2 tane aldı al.
Çok pahalı kırarım diye işte. Tamam babacığım. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba.
Merhaba arkadaşlar, benim de adım Halit.
Evet şimdi arabamızı tanıtıyoruz. Bu arabamız evet efsane arabalardan, gördüğünüz gibi Ferrari. Çok hızlı.
Oğlum o Ferrari değil. Porsche'nin üstü açık modeli. Ay Ferrari'nin üstü açık modeli.
Bu Ferrari 355 Spider.
Evet.
Üstü açık modeli. Evet 500 beygir gücünde.
Evet arkadaşlar hemen size diğer arabamızı da gösterelim. Diğer arabayı da tanıt.
Evet şimdi bu da diğer arabamız Lamborghini.
Şu oğlum eskiden kalma, eskiden polisti, eskiden polistik ya işte o eskiden kalma polis arabamızı tanıtmak istiyor musun? Al bunu da tanıt.
Bu da eski polis arabası.
Evet oğlum şu dondurmacı arabamız vardı bir tane. Dondurma satıyorduk eskiden yine oğlum. Ben bir 3-4 yaşındayken dondurmacıya vermişti annem beni. Oradan kaldı o arabada. Oğlum şunu da tanıt.
Evet bu da dondurma arabamız.
Evet.
Yani bununla Galata'ya koyup dondurma satabilirsiniz.
Evet burası da açılıyor arkadaşlar aynı zamanda yana.
Yan tarafta tezgah açılıyor ve dondurmalar buradan satın alınıyor.
Açılıyor. Evet oğlum şimdi şu arabamızı da tanıt bakayım.
Bu da bizim küçük babamın işe gittiği C2'si.
Evet. Hadi oğlum videoyu bitir.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bitirdin mi oğlum videonu? Oğlum videonu bitirdin mi?
Bitirdim baba.
Hadi gel oğlum seni işe götüreyim.
Hadi gidelim.
Ay bir dakika bizim arabamız.
Hadi oğlum Citroen'e atladın mı? De bu niye üstüme çıkmış benim?
Hey kız. Efendim. Sen kimsin? Benim adım Ece.
Şşş, git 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 git.
Gelince oynarız seninle, tamam mı?
Go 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 go. Git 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 gelme.
Babamla işe gidiyorum şu an.
Oğlum çabuk gel, çabuk gel arabaya yoksa alacaklar.
Gene üstümüze binmiş öbür kız.
Oğlum çabuk. Yok binmemiş.
Üstte işte oğlum.
Yok oğlum baksana.
Aa, ben de niye öyle?
Ha bozukluk olmuştur oğlum. Lan oğlum kız bende. Havada uçuyor arkadaşlar, bu videoyu izleyen varsa. Bak oğlum kız bende havada uçuyor.
Gördüm baba. Arkadan uçuyor. İple mi bağladın onu baba? Nasıl yaptın baba onu? Kız yoksa hayal etme.
Ne bileyim ben. Oğlum bildiğin gibi ben bankacıyım, hani seni bankama götüreyim. Benim yönettiğim bankama götüreyim.
Tamam baba.
Şu kızlar da serseri mi ne ya? Hadi oğlum gel. İşte burası benim bankam oğlum.
Geldim baba.
Bak bu da benim işten arkadaşım.
Ya o yüzden mi geldi bu abla bizle?
Evet.
Merhaba abla. Merhaba canım.
Ay beni rahatsız etme.
Tamam abla, rahatsız etmeyeceğim. Ece.
Efendim.
Hadi gel oyun oynayalım babam işteyken.
Nerede oynayacaksınız?
Yukarıda, üst katta.
Okey. Ececiğim çek bakayım şuradan. Dur Ececiğim, dur Ececiğim.
Ne yazmış bakayım?
Vay bana para verdi. Şuna bir arkadaşlık göndereyim ben. Hı, şuydu. Gönderelim. Kabul et hadi.
Durdurdun mu?
Oğlum Ece ile oynadınız mı?
Oynadık babacığım.
Aa annesiymiş.
Hı hı.
Hadi oğlum gel. Kapşonunu çıkart durdu. Çıkarttın mı oğlum kapşonunu?
Çıkardım baba.
Sen bebekken çıkartıp kıçart diyordun.
Gerçekten mi? Çok komikmiş ya.
Gidin lütfen. Lütfen gidin. Hadi oğlum gel arabaya.
Biliyorum. Hayda.
Tam gelsin kız. Sen orada otur.
Tamam. Hava alırım hem. Sunroof'tan çıktım baba.
Aynen. Oğlum bak bir tuşa basarım harbi korkudan gelirsin ha. Ha?
Ne yapıyorsun baba? Araba yanıyor.
Yanmıyor. Bu arabanın öyle bir özelliği var. Oh çarptım. Evimize gidelim mi oğlum şu?
Hadi gidelim.
Okey.
Garajı ben şimdiden açtım. Neredeydi bizim ev? Şurası mı abi? Yok burası değil, şu ev. Değil mi? Biri gelmiş.
Kim gelmiş?
İlayda. İlayda. Vay canına, şunu banla hemen. Gelin gelin gelin. Siz içeri girin. Siz konuksunuz. Siz misafirsiniz. Girin girin girin. Oğlum ben sana kapıyı açacağım. Bir dakika, şuna romat gönderdik.
Aç babacığım, kaldım kapıda. Tuvaletim geldi çok.
Adım Emir Bilgi. Adım Emir. Dur. ST oldu anlamıştır. Oğlum seni alayım mı içeri?
Al tabii baba ya, tuvaletim geldi diyorum.
Gir hadi. Gir gir gir. Çıkar altını yap.
Tuvalet nerede?
Abi şu çocuğa ben de bir bakayım. Hii, sen nerede duş alıyorsun?
Neyse ben çıkayım baba buradan, ayıp olur.
Misafirin yanında yani.
Evet ben üst katta yıkanayım.
Garip bir yani. Şu cadı romat göndereyim.
Baba burada da banyo yokmuş ya.
Öpücüklü bir şey şu. Hı? Kabul et böyle. Oğlum hadi gel gel, sen burada yap. Kız çıktı. Ben de yapacağım sonra. Ben de suyunu bekliyorum. Hadi oğlum sen yapabilirsin. Ne olur oğlum. Hadi oğlum sen gir banyonu al.
Tamam baba ya.
Kız galiba bir daha girecek. Kızım sen çıkar mısın? Ayıp. Şu çocuğun da duşu ne kadar uzun sürdü ya.
La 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 la.
Bitti mi oğlum duşu? Kız sen.
Bitmedi baba, oyuncaklarımla oynuyorum.
Bakayım. Aferin. Neyse. Hadi oğlum çık artık.
Çıkamam baba.
Kız orada senin için asker gibi dikilmiş. Senin keyfini bekliyor.
Tamam ya. Çıktım. Hadi. Dışarı çıktı ama girmedi. Yukarı gidiyordur. Ben de peşinden gideyim bakayım.
Ya oğlum üstüne giyin hadi.
Giyinmeyeceğim baba ya. Sen gir tuvalete. <clears throat>
Üstüne giyin oğlum benim. Tamam. Oğlum.
Ana. Uyumuş.
Ha. Rahatsız etme.
Bu kim ya? Baba.
Ha. Doruk.
Yabancı bir adam evimize girdi.
Ha benim buram işte ya. Bu reislerin reisi oğlum.
Ha.
Oğlum. Bak buraya da bir kız gelmiş. Bıktım kızlardan. Ah kaldım ben.
Misafir var baba evde.
Tamam. Normal değil mi yani? Kız gel, kız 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 gel, kız gel. Mamat. Arkadaşlar yani Doruk kardeşimiz bu videoyu izliyorsa arkadaşlar evet Doruk kim kardeşimiz? Doruk reisim yani. Banlayacağım. Arkadaşlar yani o kendi oynasın, ben videodan sonra Doruk'la ilgileneceğim. Oğlum niye sen böyle dolaşıyorsun?
Bilmem baba. Ay, evin içi çok sıcak.
Hadi üstünü giy. Derhal attım şuraya kıyafetlerini, giy üstünü.
Tamam giyiyorum baba ya.
Dur ışıkları da kapatayım da kız rahat uyusun.
Aha. Hayret bir şey yani. Tamam giydim baba.
Aferin. Hadi şimdi uykuya.
Şurada mı yatsam ben kanepede?
Kızın yanında biri varmış. Kızım sen 2 dakika in küçük kız. Küçük kız ben alayım. Ben küçük oğlum sen şu kızın yanında yat istersen.
Tamam baba burada yatıyorum ben ya. Rahat burası.
Yok yok. O kız sana ninni hikaye anlatır. Kızım sen gel. Heh, tamam. Sen şuraya geç. Hadi uyu odası. Tamam oğlum. Hadi sen kızın yanına geç. Kapat burayı.
Babacım büyüyünce ambulans şoförü olabilir miyim?
Olursun oğlum.
Öğretmen olabilir miyim? Okulcu olabilir miyim?
Okulcu ne oğlum?
Bilmiyorum ne.
Gelip bir bakayım. Dur ben üstümü giyineyim. Hı, gelip bir bakayım. Okulcu oğlum, bunun ismi okulcu değil ki, öğretmen.
İşte babacığım yani öğretmen. Ne? Babacığım Survivor ne demek?
Yarışma oğlum, ne olacak?
Survivorcu olacaktım.
Yok oğlum yarışma o.
Babacığım.
Efendim oğlum ya.
Bir King News ne diyor, ne demek?
Haberci haber oğlum, ne olacak?
Breaking News haber mi demek?
Tamam oğlum yeter artık, kapat şunları.
Tamam baba ya.
Hadi yatağa, kızının yanına geç.
Geliyorum.
Hadi gel. Ben seni sevdiğin kızın yanına bırakayım. Bırakayım oldu. Sen yaşıtlarınla uyuman lazım.
Niye işte uyuyayım baba? Ben tek başıma uyumak istiyorum ya.
Ah burada bir tane daha kız gelmiş, onunla uyuyayım. Oğlum sen.
Onlar benim kardeşim mi yani?
Oğlum onlar senden küçük, bak onları sakın dövme. Bir şey yapma, tamam mı?
Tamam baba, uyuyorum ben ya.
Bunlar hep senden küçük. Kız yataktan düşecek.
Tamam ben tutarım.
Kardeşine sahip çık lütfen.
Tamam.
Onlar senin kardeşlerin.
Tamam baba ya.
Şu. Şöyle kabarırsa. Üstünü örttün mü oğlum?
Örttüm.
Örtmemişsin. Ben sana vurmak yapacağım. Kızlara da hadi iyi geceler de.
Bunlar uyudu baba. Sesini çıkarma.
Tamam. Ben diğer yatağa geçiyorum. Sen de kızları rahatsız etmeden.
Ben de burada yatıyorum. Tamam baba, ben de şuraya etrafı bir kontrol edeyim.
Şş, oğlum. Şimdi sen kızları çok rahatsız edeceksin.
Neyse. Şurada birazcık bilgisayar oynayayım bari. Herkes uyumuşken.
Oğlum.
He? Ne oldu baba?
Sen ne yaptın?
Bir şey yapmadım baba ya. Bilgisayar açık kalmıştı, onu kapattım.
Sus. Kediler vardı ekranda.
Ay biri geldi baba.
O lanet olası hayvanlar. Neyse. Kardeşine sahip çık.
Tamam.
Kardeşine sahip çık.
Ana. Baba bu abla da yattı buraya.
Dur dur. La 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 la.
Ay bir kalkayım da etrafa bakayım. Bu ne lan?
Dırırı dırırı dırırı.
Bu ne lan?
Dırırı dırırı dır.
Kaçıyorum ben. Bu ne?
Gel buraya.
Olamaz, rüyalarıma giriyor. Acaba kabus mu görüyorum?
Dırırı dırı. Gel buraya çocuk.
Çok korkuyorum. Ben buradaki yatağa yatayım bari, gözümü kapatayım.
<laughs> Oğluma çok fena şaka yaptım. Harbi diyorum bu çocuk da ya. Oğlum benim maske taktım. Hatırla.
Hemen kameraya takıp bunu görüntülemem lazım. Şeytanın görüntülerini yayınlarsam çok ünlü olurum.
Allah'ım. Allah'ım şeytan. Şeytan ben. Yayınlama şeytan.
Bir dakika şuna çıkayım. Oğlum maske taktım. Sen de hemen inanıyorsun. O benim küçüklük maskem.
Sen miydin baba ya?
Evet oğlum, o benim küçüklük maskem.
Allah Allah. Oho. Gerçekten ya.
Bir dakika oğlum, birileri gelmiş. Pro. Bir dakika Pro, bir git yani. Arkadaşlar yani Doruk. Video git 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 git. Ece dur, Ece dur. Ah Atakan. Oğlum bizim bebe Atakan gelmiş. Hani o oğlum şey diye birazcık küçüktü. Yok bir şey. Bak Doruk. Arkadaşlar Doruk kardeşimize de söyleyeyim, videodayız yani. Özür dilerim. Şu Atakan'ı da bağlayayım. Oğlum uyandın mı? Saat sabah 9 olmuş. Hadi online'ım var.
Yaktım baba.
Biraz daha 5 dakika. 5 dakika daha uyumak istiyor musun?
Evet baba, 5 dakika daha ya.
5 dakika, 10 dakika yok. Hadi oğlum çabuk şeylerini giy. Durdurdum. Evet arkadaşlar, babam disconnect verdi. Ondan dolayı arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.